Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son 20. soruyu çözmüştük. 21. sorudan başlayalım. 15 artı 18 artı 21 artı 45'e kadar olan sayıların toplamını istiyor bizden. Belli bir düzende artmış. Hepsi 3'ün katı. 3 parantezini alırsak 5 artı 6 artı 7 birer birer artıyor. 15'e kadar artıyor. Buradan 3 çarpı, burayı 1'den 15'e kadar olan sayıların toplamı şeklinde düşünelim. 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2 formülünden buluyorduk. Bulalım. 15 çarpı 16 bölü 2 eksi bu sayının içerisinde 1'den 4'e kadar olan sayılar var fazladan. Onları çıkartalım. 4 çarpı 5 bölü 2. 2 ile sadeleştirdim 8. 2 ile sadeleştirdim 2. Buradan 3 çarpı parantez içinde 15 çarpı 8 120 eksi 10. Cevabımız buradan 3 çarpı 110'dan 330 olacaktır. Geçelim 22. soruya. Yine aynı tarz soru. 19'dan 51'e kadar olan tek sayıların toplamını istiyor bizden. Tek sayıların toplam formülünden de yapabilirsiniz. Son terimi 2, 2n eksi 1'e eşitleyip n'i bulup oradan karesini alıyorduk. Ama ben bunu toplam eşittir terim sayısı çarpı ortancadan çözmek istiyorum. Terim sayısını biliyoruz. Son terimden ilk terimi çıkartalım. Böyle artış miktarı ikişer ikişer artıyor. Artı birimizi unutmayalım. 51'den 19 çıkartırsak 32. 2'ye böldük 16, 1 daha 17. Ortancayı nasıl buluyorduk? Son terimle ilk terimi toplayıp 2'ye bölüyorduk. 51 artı 19 bölü 2, 70 bölü 2'den 35. Bu sayıların toplamı terim sayısı çarpı ortancadan buluyorduk. 35 çarpı 17. Toplamları 595 gelecek. A şıkkı. Geçelim 23. sorumuza. 1'den n'e kadar olan A dışı sayıların toplamı A, 7'den n'e kadar olan A dışı sayıların toplamı B'dir. A artı B toplamını vermiş bize 219. N kaçtır diye sormuş bize. 1'den n'e kadar sayıların toplamı B, A pardon.
Yazalım. A'ya eşittir. 7'den n'e kadar olan sayıların toplamı B'dir. Buradan A'dan B'yi çıkartırsak 7'den itibaren hepsi gidecek. Buradan 1'den 6'ya kadar olan sayıların toplamı kaldı. 6 çarpı 7 bölü 2 eşittir A eksi B. Ne gelir buradan A eksi B? 21. Bize toplamlarını 219 vermiş. Toplayalım. B'ler gitti. 2A eşittir 240. A'mız buradan 120 olacaktır. 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı A'ya eşit, yani 120'ye eşit. 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2 eşittir 120. Buradan n çarpı n artı 1 eşittir 240. N'imiz buradan 15 olacaktır. Ardışık sayıların çarpımı 240'mış, yani 15 çarpı 16 240 olur. N'imiz de 15 olur. Geçelim 24. soruya. 125 ile 315 sayıları arasında 6 ile bölünebilen kaç farklı tam sayı vardır demiş. 125'ten sonra 6 ile bölünebilen sayı 126'dır. 6 ile bölünebilme hem 2'ye bölünecektir hem 3'e. 2'ye bölünüyor. Rakamların toplamı 3'ün katı. Dolayısıyla 6 ile tam bölünür. 312. En büyük sayı da 6 ile bölünebilen sayı 312. Kaç farklı tam sayı var diye sormuş. Terim sayısını bulalım. Son terimden ilk terimi çıkartalım. Artış miktarı 6'şer 6'şer artıyor. Artı 1. 312'den 126 çıkartırsak 186 yapar. Bölü 6 artı 1. 186'yı 6'ya bölersek 31 gelir. Artı 1. Cevabımız 32 olacaktır. Yani 125 ile 315 arasında 6 ile bölünebilen 32 tane sayı vardır. Geçelim 26. sorumuza. A eşittir sayıların çarpımları verilmiş. A sayısında terimlerden her birinin birinci çarpanı 1 artırılır, ikinci çarpanı 2 azaltılırsa A sayısı nasıl değişir diye sormuş. Birinci çarpanı 1 artırılıyormuş. Artıralım 9. İkinci çarpan 2 azaltılıyormuş. 2 azalttık 9 artı 1 azalttık 10. 2 azalttık 10. 1 artırdık 11. 2 azalttık 11 artı 1 artırdık 31. 2 azalttık 31. Şimdi şöyle inceleyelim.
A eksi B diyelim. 80. 8 ile 11'i çarptık 88. 9 ile 9'u çarptık 81. 88'den 81 çıkarsa 7. 108'den 100 çıkarsa 8. 130'dan 121 çıkarsa 9. Artışık şekilde ilerliyor. Kaça kadar ilerliyor? 30 çarpı 3, 33 ne yapar burası? 990 yapar. 31 çarpı 31 961. Farkları ne olur? A'dan B'yi çıkartırsak 29. A eksi B 7'den 29'a kadar olan sayılar. Biz bunu 1'den 29'a kadar olan sayıların toplamı gibi düşünelim. Nasıl yapıyoruz? N çarpı n artı 1 bölü 2 formülünden 29 çarpı 30 bölü 2. Bunun içinde fazladan ne var? 1'den 6'ya kadar olan sayılar var. Onları çıkartalım. 6 çarpı 7 bölü 2. A eksi B ne olur buradan? 2'ye böldük 15. 2'ye böldük 3. 15 çarpı 29 ne olur buradan? 435 olur. Eksi 3 çarpı 7 21. A eksi B buradan 414 olur. A sayısı nasıl değişir? A sayısı 414 azalacaktır. Geçelim 27. soruya. 4 basamaklı AB 0C sayısının çözümlenmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı. Hemen yazalım çözümlenmiş halini. 1000 çarpı A artı 100 çarpı B artı 10 çarpı 0 0 yapar. Yazmama gerek yok. 1 çarpı C C yapar. Çözümlenmiş hali C şıkkı olacaktır. Geçelim 28. soruya. AA, BB ve AB iki basamaklı sayılardır. AA eksi BB eşittir 33, AB artı A eşittir 57 olduğuna göre A çarpı B kaçtır demiş. Buradan çözümleme yaparsak 11 A eksi 11B eşittir 33. 11 parantezine alırsak A eksi B 11 çarpı parantez içinde A eksi B eşittir 33. Her tarafı 11'e bölersek A eksi B eşittir 3'e. Buraya bakalım. 10A 1A daha 11A artı B eşittir 57. İki denklemi taraf tarafa toplarsak B'ler gider. Buradan ne geldi? 12A eşittir 60. Her iki tarafı 12'ye bölersek A'mız 5 gelir. Birinci denklemde yazarsak 5'ten ne çıkartırsak 3 yapar. B'miz 2 yapar. Bizden bu iki sayının çarpımını istiyor. 2 çarpı 5'ten cevabımız 10 yapacaktır.
Geçelim 29. sorumuza arkadaşlar. A eşittir C artı 1, C eşittir 3B koşulunu sağlayan 3 basamaklı ve rakamları farklı ABC doğal sayıların toplamı kaçtır diye sormuş bize. B'ye 1 verirsek C'miz ne olur buradan? 3 olur. C'miz 3 ise 1 ile toplamı A'yı verir. 4 yapar. B'miz 2 ise C'miz buradan 6 yapar. 3 çarpı 2'den 6. C'miz 6, 1 ile toplamı A'yı veriyordu. 7. A'mız 7 olur. B'miz 3 ise C'miz buradan 9 olur. 9 artı 1'den A'mız 10 olur. A 10 olamaz. Rakam değil. Burası olamaz. Bize ABC doğal sayılarının toplamını istiyor. 2 tane vardır. A'mız 4, B'miz 1, C'miz 3. Ne oldu burası? 413, 726. Bu sayıların toplamını istiyor bizden. Toplayalım. Ne gelir cevabımız? 1139 gelir. Geçelim 30. sorumuza. ABC birer rakam. AB 2 basamaklı bir sayıdır. AB'yi açalım. 10A artı 10A artı B. Eksi dağıtalım. Eksi A, eksi B, eksi C eşittir 60'a. Şuradan 1A götürürsek 9A kalır. B'ler gider. Eksi C eşittir 60'a. Buradan A ile C'ye değer verelim. A'ya buradan 9 verirsek 81. 21 çıkartırsak 60 olur ama C'ye verdiğimiz değer bir rakam değil, olmaz. A'ya 8 verirsek 72. 12 çıkarırsak 60 olur. C'ye verdiğimiz değer rakam değil, olmaz. A'ya 7 verirsek 9 çarpı 7 63. 3 çıkarırsak 60. A ile C'ye verdiğimiz değerler rakam. Dolayısıyla A'mız 7, B'miz C'miz 3. Bizden bu iki sayının çarpımını istiyor. A çarpı C 7 çarpı 3'ten cevabımız 21 olacaktır. Geçelim 31. soruya. 3 basamaklı 6AB sayısı 2 basamaklı AB sayısının 31 katıdır. Buna göre A artı B toplamı kaçtır demiş bize. 6AB AB sayısının 31 katına eşitmiş. 31 çarpı AB. Buradan çözümleme yapalım. 600 artı AB eşittir 31 tane AB. AB'yi karşıya atarsak 600 eşittir 30 çarpı AB. Her tarafı 30'a bölersek Ne gelir buradan? 20. 20 eşittir AB. A'mız buradan 2, B'miz 0. İkisinin toplamı 2 olacaktır. Geçelim 32. soruya. İki basamaklı bir doğal sayı rakamların toplamının 9 katına eşit olduğuna göre bu sayı kaçtır demiş. İki basamaklı doğal sayı AB dersek, AB sayısı rakamların toplamının 9 katına eşitmiş. 9 çarpı A artı B. Buradan çözümleme yaparsak 10A artı B eşittir. 9'u dağıtalım. 9A artı 9B. 9A'yı karşıya yollarsak 1A, B'yi karşıya yollarsak 8B. Buradan B'ye 1 verirsek A'mız 8 olur. Dolayısıyla AB sayısı 81 olur. Bizden bu sayı kaçtır diye sormuş. E şıkkı. Geçelim 33. soruya. Yandaki toplama işleminde AA, AB, BB ve BA iki basamaklı sayılardır. Buna göre A artı B toplamı kaçtır demiş. Hepsini toplarsak AA artı AB artı BB artı BA toplamı kaçmış? 242. Toplayalım. Burası 20A, 1A daha, 1A da burada 22A toplam. Burası 11B, 21B, 22B eşittir 242'ye. Her tarafı 22 parantezine alırsak A artı B eşittir 242. Her tarafı 22'ye bölersek A artı B toplamı 242 bölü 22 11 yapar. Cevabımız 11 olacaktır. Evet arkadaşlar, geçelim 34. sorumuza. Yandaki işlemde yanlışlıkla 4. satır bir basamak sağa kaydırılarak toplanmıştır. Evet, bizden A artı B toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi bu X, Y, Z 3 ile AB'nin çarpımına eşit. Yani 3 ile AB'yi çarparsak X, Y, Z'ye eşit. 3AB artı DEF ise 2 çarpı AB eşit. Bu iki sayının toplamı 235'miş. Toplayalım. 5 tane AB eşittir 235. Her tarafı 5'e bölersek AB'miz ne gelir buradan? 47. A artı B ne olur? 4 artı 7'den cevabımız 11 olacaktır. Geçelim 35. soruya. Uygun koşullarda 3 basamaklı 4 sayının yüzler basamağı 1 artırılıp onlar ve birler basamağı 5 azaltılırsa bu 4 sayının toplamı nasıl değişir diye sormuş. 3 basamaklı sayı 4 tane 3 basamaklı sayı ama biz bir tane üzerinde bir hesaplayalım. Daha sonra 4 ile çarparız. Yüzler basamağı 1 arttırılırsa artı 100. Onlar basamağı 5 azaltılıyor. Eksi 50. Birler basamağı da 5 azaltılıyor. Eksi 5. Buradan ne gelir? Eksi 55, 45 artar. 4 tane 3 basamaklı sayı demişti. 4 ile çarparsak 45 çarpı 4'ten 180 artacaktır cevabımız. D şıkkı. Geçelim 36. soruya. AB ve CD iki basamaklı doğal sayılardır. AB çarpı CD çarpımında A sayısı 3 azaltılıp C sayısı 3 artırılırsa çarpım 60 azalıyor. AB eksi CD farkı kaçtır demiş bize. AB çarpı CD eşittir. A sayısı 3 azaltılıyormuş. A onlar basamağında. Ne olur burası? AB eksi 30 çarpı C sayısı 3 artırılırsa CD artı 30 olur. C onlar basamağında 3 artırılırsa artı 30 olur. Artı 60. 60 azalıyor. Yani bu sayı 60 azalıyorsa artı 60 ekleriz. Buradan AB çarpı CD birinci ile birinciyi çarpalım. AB çarpı CD artı 30 çarpı AB eksi 30'a çarpalım. Eksi 30 çarpı CD eksi 30 ile artı 30'u çarparsa eksi 900 artı 60 daha eksi 840. AB çarpı CD'ler gider. Eksi 840'ı karşıya atarsak 840. 30 parantezine alırsak AB eksi CD her tarafı 30'a bölelim. 840'ı 30'a bölersek AB eksi CD 28 gelir. Geçelim 37. soruya. Rakamların çarpımı 18 olan 5 basamaklı en büyük sayının rakamların toplamı kaçtır demiş. 5 basamaklı. Sayının en büyük olabilmesi için 10 binler basamağı en büyük olabilmesi lazım. Yani olması lazım en büyük olabilmesi için. Şimdi 18'e çarpımları mıydı bakayım. Toplamları, rakamların toplamı. Rakamların çarpımı 18, toplamı kaçtır diye sormuş. Ben buraya rakamda en büyük verebileceğim değer 9'dur. Sayının en büyük olabilmesi için. Tamam. 9'da neyi çarparsak 18 olur? 2 çarpı 1 çarpı 1 çarpı 1. C'ye 1 verdim. D'ye 1 verdim. E'ye 1 verdim. Çarptığımda 18 sağlıyor. Sayı en büyük bu olur. Bizden toplamını istiyor. 9, 2 daha 11, 3 daha 14 olacaktır cevabımız.
Geçelim 38. soruya. 3 basamaklı en büyük pozitif çift sayı ile 3 basamaklı en büyük negatif tam sayının toplamı kaçtır demiş. 3 basamaklı en büyük pozitif çift sayı rakamları farklı dememiş. 998'dir. En büyük negatif tam sayı ise eksi 100'dür. İkisinin toplamı ne yapar? 898 yapar. Geçelim 39. soruya. 2 basamaklı 6 farklı doğal sayının toplamı 510'dur. Buna göre bu sayının en küçüğü en az kaçtır demiş. 6 tane 2 basamaklı sayının 5 tanesini en büyük seçersek diğeri otomatikman en küçük olur zaten. En büyük verebileceğimiz değer 99. Rakamları farklı dememiş, birbirinden farklı demiş. Diğeri 98 olur. Diğeri 97, 96, 95 artı x. 5 tane sayı seçtik. Diğeri x eşittir 510. Burada 5 tanesini en büyük seçtik. Diğeri en küçük olacak zaten. Burayı hepsini toplarsanız 485 olduğunu göreceksiniz. 485 artı x eşittir 510. 485'i karşıya atarsak x'imiz buradan 25 gelir. En az 25'tir. Geçelim son sorumuza. İki basamaklı birbirinden farklı 4 doğal sayının toplamı 349 olduğuna göre bu sayının en büyüğü en az kaçtır demiş. Eğer en büyüğü en az kaçtır dediğinde sayılar birbirine çok yakın olması lazım. 349'u 4'e bölelim. 8 defa var. 32, 28, kalan bir dursun. Şimdi 4 tane iki basamaklı sayı 87 olsun, 87 olsun, 87, 87. Birbirinden farklı olması lazım. Şimdi buradan iki sayı alıp buraya verirsek 87, bura ne olur? 85, 87, burası 89 oldu. Sayılarımız birbirinden farklı olmadı. 87, 87. Bu kalan birimizi de ekleyelim. 87, 85 buraya ekleyelim. 88, 89 oldu. Hepsi birbirinden farklı oldu. En büyüğü en az 89 olur. Cevabımız C şıkkı. Evet arkadaşlar, sorularımız bitti. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.